Dededen babadan gelen mesleği devam ettirdik. Benden bahtiyarı yok. Biz devam ettiriyoruz şimdilik. Mutluyum. Baş helvacı tarihi bin sekiz yüz kırklara dayanıyor. Ee, önce Hacı Hüseyin diye bir abimiz dedemin ustası. Dedem ondan öğreniyor. Daha sonra babam öğreniyor. Babamdan sonra ben öğreniyorum. Benden sonra oğlum var. Hacı Hüseyin'in çocukları olmamış. Dükkan bize kalmış. Dedem öylelikle ilerletiyor. Öylelikle babam, oğlum, ben gidiyoruz. Aynı formül şeker, Susurluk şekeri, tahin, yerli susam. Başka bir şey konmuyor zaten. Bir çöven suyu konuyor. O da ağaç kökü. Kaynatıp suyunu çıkarıyoruz. Daha sonra çöven oluyor. Onu karıştırdığın zaman e, helvaya sertleşmesini yapıyor. Helva o şekilde oluyor. Bura küçük yer. Bitti mi karşılıyoruz. Hem ben yapıyorum hem oğlum yapıyor. Yetişemediği zamanla. Bizim aile işi olduğundan devamlı her gün iniyorduk. Yanında baka baka öğrendik. Daha sonra kendimiz girdik. Aşamasını kendimiz yaptık. Sonra babam devam etti. Sonra babam başladı, ben devam ettim. Öylelikle öğrendik. Allah'a şükür helvamız lezzetli tutuluyor. Doğuştan, doğuştan aile işi olduğundan en aşağı yirmi yaşında işi yapsam kırk yıl. Zamanın belediye başkanı isimler yazılırken buradan geçiyormuş. Bizim burada aile helvacılığı vardı, amcalar vardı, amca çocukları vardı. Sen demiş babama en güzel yapan, en iyisini yapan helvacısın. Senin ismin baş olmalı demiş. Öylelikle baş helvacı yazılmış. Yani onun sayesinde. Her an buraya gelmesi, kargolan çıkması. Evvelden çantalarda götüreyim miydi millet? Şimdi milletin arabası var. Arabasını alabiliyor, götürebiliyor her şeyi. En sağlıklı yiyecek helva. Midevi, tahin yağı, susam yağı. Çöveni odun halinde gelir. Onu kıyarsın, ufak parçalara ayırırsın. Daha sonra onu kaynatırsın, suyunu çıkarırsın. Bu çok uzun süre kaynar. En hülazasına kadar, en ince şişesine kadar kaynar. Kaynattıktan sonra onu karıştırdığın zaman kabarır, beyaz köpük olur. Bu köpüğü helvaya atarsın. Helvayı sertleştirir. Tayını sertleştirir. Donmasına neden olur.
Evvelden, eskiden o şekilde yapardık. Odunla kaynatırdık babam zamanında. Daha sonra e, tüpler çıktı. Tüplerle aygazla kaynattık. E, şimdi hazır kaynatanlar var. Suyunu alıyoruz. Susamı kölden alıyoruz. Daha sonra kabuğunu çıkarıyoruz. Kavuruyoruz. Bu şekilde susam oluşuyor. Bunu şeye veriyorsun, daşa veriyorsun. Daştan tayin oluyor. Onun makinesi var. Makine çıkarıyor. Tay, en fazla katılan tayin. Şeker biraz daha az katıyoruz biz. E, bol tayinli oluyor. Daha lezzetli oluyor. Türkiye'nin şeker fabrikalarından alıyoruz yani hepsinden. Öyle glikoz glikoz kullanmıyoruz. Onun için helvayı ağzına attın mı kurabiye gibi dağılır bizim helva. Glikoz kullananlar da ağızda yapış yapış olur. Çöğenden de olur. Tayinden de olur. Biraz fazla katıyoruz tayinini biz. Kürekle yumruluyor bu. Makineyle olmuyor. Yani insan yaptığını makine yapamıyor. Çöğene attıktan sonra ağda olur şeker. O şekeri tayinin içine atarsınız. E, tayini yumurursunuz. O kendiliğinden tel verir, şey yapar. Helva olur. Bunun kıvamına getirdikten sonra kaplara dökersiniz. Karıştırıyoruz. O bir saat falan, yarım saat falan sürüyor soğuması. Havanın durumuna bağlı. Kışın beş dakikada soğur. Yazın yarım saatte soğur. Allah'a şükür emeğimizi kazanıyoruz. Devam ettirdik. İşimiz iyi. Başka yere gitmiyoruz. Oğlum gıda mühendisi. Bunu da okuttuk. Kendi işimizle uğraşıyoruz. Ben bu zamana kadar çalıştım. Dördüncü kuşak olarak oğlum var. Daha onun da oğlu var. Devam edeceğiz.
Ben dördüncü kuşak, dördüncü kuşak oluyorum helvacılıkta. Babamdan sonra ben devraldım. Kendim gıda mühendisliği mezunuyum. Ama burada aile mesleğimiz olan helvacılığı devam ettiriyorum. İşte askerden <laughs> geldiğimizden beri burada çalışıyoruz. Daha öncesinde çocukluğumuzda da tabii buradaydık. E, imalat yapıyoruz. Burada yaptığımız ürünleri satıyoruz. Tabii bu insana bir şey veriyor. Ben aslında bu işe başlarken şey olarak düşündüm. Hani bir meslek gibi değil de kendi ailemizin işi, benim bunu yapmam lazım. Yani o şekilde düşündüm. Yani kendi ailem, kendi ailemin işi o şekilde yapmam gerektiğini düşündüm. Yani bir meslek olarak görmedim. Eskiden elli sene, yüz sene önce nasıl yapılıyorsa bu helva aynı şekilde, aynı ham maddeyle yapılıyor yani. Devam, devam ediyor. Zaten onu da lezzetli kılan bu. Fabrika, yani fabrikas, fabrikasyonda ne olur?
Yani tabii onlar biraz daha böyle ticari olarak bakıyorlar olaya. Ona göre imalat süreci şey yapıyorlar. Yani ona göre imalat yapıyorlar. Biz şey olarak yani burada elimizdeki yani kendi helvamızı kendi helvamızı insanlara sunmak için helva yapıyoruz yani. Kürek helva, evet, kürek helva denmesinin sebebi bu. Kürek kürekle yapılıyor. Kürekle yapılıyor. İnsan gücüyle insan gücüyle, hala insan gücüyle yapılıyor. O yüzden de tabii imalatı <laughs> belirli bir şeyin üzerinde çıkartamıyorsun. Yani ne şekilde çıkıyorsa o şekilde talebe karşılık vermeye çalışıyoruz yani. Ham madde bu yöreden, susamı bu yöreden. Şekeri aynı şekilde, glikoz şurubu hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Herhangi bir yapay koruyucu madde yok. Mesela market helvalarında e, raf ömrünü arttırmak için emülgatör maddeler katılıyor. Bunlar mumsu maddeler. Hem insan vücudunda zararlı etkileri var hem de şey yani nasıl diyeyim, helvanın tadını bozuyor. Ağızda bıraktığı şeyi bozuyor yani. Mesela susam olarak bakarsak yerli susam yediğinizde tatlıdır yemesi. İthal susam acıdır. Bu ithal susamı baskılamak için vanilya, diğer mesela helvalarda vanilya aroması bulunuyor. Burada yediğiniz helvada susam tadını alırsınız sadece. Ya helva yapısı gereği çok dayanıklı bir gıda yani. Nasıl diyeyim, eskiler öyle derler, yedi sene dayanır derler yani. yedi sene dayan, dayanır derler. Ama tabii biz şey olarak, raf ömrü olarak bir sene koyuyoruz. Tabii tazesi, tazesi, hiçbir tazesi gibi şey olmaz da fakat dayanır yani şey olarak. Kış aylarında daha çok satılıyor helva. Yaz aylarında da satılıyor. Yaz aylarında daha çok yani insanlar tabii havaların güzelleşmesiyle şeye çıkıyor. Nasıl diyeyim, ziyaretlere çıkıyor, gezintilere çıkıyor yani. O şekilde hediyelik götürüyorlar. Onun dışında kış aylarında zaten bir ihtiyaç olarak görülüyor. İnsan vücudunda tabii soğukta vücudun direnci düşmemesi için. İnşallah o şekilde ümit ediyoruz yani. Oğlumuz var. Yani oğlumuz var, büyüyor. O şekilde ümit ediyoruz da tabii herkesin kendi tercihi. Babam bana öyle dedi. Yani sen de de istersen yap, yani istemezsen o senin tercihin olacaktır yani. Ben de tabii burayı tercih ettim. Her senenin işi farklı oluyor. Yani her sene daha da şey yapıyor yani. O kargo gönderiyoruz. Yani her sene talep daha da artıyor yani. Dışarıdan gelenler oluyor. Ondan sonra şey kargo ile ulaşabiliyorlar. Yani kargo siparişiyle ulaşabiliyorlar. O şekilde gönderiyorum. Valla Bigadiç çok yani nasıl diyeyim, öyle rahat bir yer. Yani şey olarak yaşamak yaşamak büyük şehirlere göre şey yani nasıl diyeyim, rahat. İnsanlar mesela burada Bir araç kullanmadan bir yerden bir yere gidebiliyor. Ya şeye, şehir stresi yok. Şehir stresi yok. Ondan sonra doğası güzel. Doğası güzel. Hafta sonu mesela bir şekilde kendini şey yapabiliyor. Yani boşluk bulduğunda. Onun dışında şey mesela Bigadiç'te bir tarımsal çeşitlilik var. Her şeyden tadabiliyor, her şeyden yiyebiliyor, her şeyin doğalına ulaşabiliyor. Tabii yani çok güzel, çok güzel bir şey. Yani doğuda, doğuda da belirli şeylerde, Gaziantep'te falan böyle şey, projeler yapıldı. Burada yapılması çok güzel bir şey yani faydası halka, ekonomiye, herkese olur yani. Yaz, hel, yaz helvası, e, yaz helvası yani irmik helvası diye geçiyor. İrmik helvası diye geçiyor. O da eskiden beri, o da eskiden beri yapılıyor. Bizim bizim yaptığımız şey helva biraz daha sade şekilde. Mesela bunu boyalı helva falan yapıyorlar. Marketlerde kakaolu, cevizli yaz helvası şeklinde yapıyorlar. O biraz daha sa sade böyle. Tamam şey olarak müşteriler öyle diyor mesela. E, glikoz kullanmadığımız için bunlar daha lezzetli çıkıyor falan diyorlar. Yani fabrikasyondan daha lezzetli.
Evvelden pazar yeri buralarda kurulurdu. Köylüler buralar kalabalık olurdu. Evvelden lokantalar fazla olmadığı için helvacı dükkanları daha revaçtaydı. Helva ekmek yediriyorduk burada masada. Ekmeği sabahtan alırdık. Akşam üzeri köye giderken helva ekmek alıp götürürdük köylü. Hazır alıp gidiyor. E, köyünde yiyor. Masalar falan kalktı. Stand kurduk. Daha kalabalıktı pazarlar veyahut da yayıldı ondan biraz daha. Şimdi pazarlarda olmuyor ya, ayaklarına kadar gidiyor her şey. Bunu helvayı da arasına koyarlardı. Sıcak da olduğu için helva erirdin. Daha bir lezzetli olurdu. on sene evvel bıraktık. Ramazan'da bir de susamlı helva yapıyoruz biz. Susamlı helvamız yumuşak olur. Yumuşak olduğu için asıldığın zaman, ısıttığın zaman yumuşar. Serine koyduğun zaman sertleşir susamlı helva. Kışın soğukta hava, mangala tutarlardın, ısıtırlardın, uzatır uzatır yerlerdin susamlı helvayı. Başka yerlerde, kandillerde yaparlar. Tek gün yaparlar. Sert yaparlar. Tıkır tıkır. Onu da buranın halkı tutmaz. Biz günübirlik yaparız. Günübirlik satılır. Dededen babadan gelen mesleği devam ettirdik. Benden bahtiyarı yok. Bazıları bırakıp mesela memur oluyor. Başka yerlerde çalışıyor. İdame ettiremiyor yani, devam ettiremiyor. Biz devam ettiriyoruz şimdilik. Mutluyum.